Güney Polonya'da, Carpathia sıradağlarının eteklerinde yaşayan orman elfleriyle yerel Leh halkı arasında husumet çıkar. Birdenbire kılıçlar çekilir, oklar yaylarından salınır ve kan dökülmeye başlar. Malopolska Voyvodası Jarostaw Cupial bir çağrıda bulunur. Çevre illerdeki, krallıklardaki paralı askerleri, maceracıları güneydeki bu durumu kontrol altına almaları için işe alır. Hikayemizin kahramanları gerekse tesadüfen, gerekse planlı olarak bu çağrıya cevap veren maceracılardan. Evlerine zengin mi dönecekler, yoksa bir çukurda kesilip biçilip çürümeye mi bırakılacaklar? Hep beraber göreceğiz.